Düşünüp e, şarkı üretmek mümkün değil artık.
Evet, sizinle ilgili özellikle yapılan eleştiriler biraz bu yönde. Çünkü siz öz biçimi etkiler, biçimde özü etkiler. Neyi yaşıyorsan şarkılarında da onu yaşarsın diyen bir insansınız ve geçmişinizde çok zorluklar çektiniz. Ee, konserleriniz iptal edildi, gözaltına aldığınız zamanlar oldu, kasetleriniz toplatıldı ve bunlar sizin şarkılarınıza yansıdı. Ama bugün bakıyoruz Ahmet Kaya'ya, e, gayet e, modern bir yaşam tarzı var. İşte internette bulunmakta, sörf yapmaktan büyük keyif alıyor, evi çok güzel, işte son model arabalara biniyor ve bu tabii beraberinde sizin dinleyici kitleniz tarafından da bir eleştiri haline geliyor. E, siz bu dengeyi nasıl temin etmeye çalışıyorsunuz?
E, şunu söyleyeyim bir kere, biraz fazla abarttınız yalnız biraz önce anlattığınız şeyde son model arabalara biniyor falan, son model arabaya binmiyorum. Üstelik de böyle e, hayır, hayır, hayır söyledim şu anda e,
Bu size Mercedes'e biniyorsunuz, sizi her seferinde diyorsunuz, hayır ben Mercedes'e binmiyorum. Ben bunu söylememin nedeni sizinle ilgili eleştirilerin bu şekilde olmasına yansıtmak.
ama işte bunları insanların da bilmesi lazım. Şu anda bindiğim arabanın fiyatı bir buçuk milyar lira değerinde bir Proton. Yani e, hiç de öyle Mercedes'e falan binmiyorum. O üstelik de bu e, ne bileyim şimdi mesela çok güzel bir evde oturuyor falan dediklerinde, yani ne kadar güzel evde otursam da bu, ben o evin her ay kirasını veriyorum yani.
Evet.
Ya çok merak eden insanlar gidip bunu maliyeye sorabilirler. Çünkü stopaj ödediğim için
Artı çok iyi bir evde, yani belki şunu da sormak lazım. Çok iyi bir evde oturmak ya da çok modern bir araba kullanmak da aslında Ahmet Kaya'yı değiştirmeyebilir eğer temelde bazı şeyler varsa.
işte mutlaka öyledir aslında, bu bir e, savunmadır aslında. Yani değiştirir tabii ki, çok farklı, çok fazla değiştirir. Hem de öyle bir değiştirir ki altın üstüne getirecek kadar değiştirir. Böyle bir şey olmaz. Yani insan çok varlıklı olmaz. Sanatçı gerçekten yoksul olmamalı. Ben bu anlamda tabii ki biçim insanın özünü etkiler, fakat biçim derken ben yozlaşma anlamında bir biçimden söz ediyorum.
Yani özün biçimi, biçimin özü etkilediği.
Yani estetik anlamda bir biçimden değil. Estetik asla insanın özünü bozmaz. Yani güzel her zaman güzeldir. Nasıl bir güzel kadın görüyorsunuz, bakımlı bir kadın gördüğünüz zaman onun yaşamını, davranışlarını etkilediğini düşünüyorsunuz. Bir de halbuki biraz daha bakımlı olsa, biraz daha kendine baksa, biraz daha derlense, toplansa çok güzel olacak bir kadının çok bakımsız bir şekilde dolaşmasının kendisini ne kadar olumsuz anlamda etkilediğini de görüyorsunuz. İnsanlarda da böyle, insan hayatında da böyle. Fakat ben insanların düşündüğü anlamda gerçekten böyle lüks içinde yaşamıyorum. Bir, lüks hayatı sevmiyorum. İki, çünkü zaten evime kapanmışım ve yıllardan beri evden dışarı çıkmıyorum. Yani bir derviş hayatı gibi bir hayatım var. Sonra e, çok abartıyorlar. Dediğim gibi ben e, bir evim var, altında stüdyom var. Ben buraya kirada oturuyorum ve her ay stopajını ve kirasını ödüyorum. Ondan sonra son model lüks arabalara binmiyorum. Hiç binmedim. Hayatımda benim hiçbir zaman son model bir arabam olmadı. Bir yaşında bir arabam dahi olmadı. İki yaşında dahi olmadı. Yani en iyi arabam dört yaşındadır, beş yaşındadır. İnsanların bunu abartıp, ha diyeceksiniz ki peki kasetiniz bu kadar satıyor, peki siz para kazanmıyor musunuz? Hayır, Türkiye'de kasetten sanatçı para kazanmaz.
Yani bunu bilmiyorlarsa gidecekler prodüktörlere soracaklar. Sanatçılar bu ülkede gazino programlarından para kazanırlar, ekstralardan para kazanırlar, konserlerden para kazanırlar. Ama Allah devletimize zaval vermesin, bana on şehrin ötesinde konser izni vermediği için para kazanma koşullarını da ortadan kaldırmış. Şimdi ben nasıl bu koşullar varken e, gazinoda çalışmıyorum. Benim ahlak anlayışıma ters geliyor, çok açık söylüyorum yani. Sarhoşlara şarkı söylememek diye bir derdim var benim. Barlarda çalışmam, bu da benim anlayışlarıma ters geliyor. Çünkü ben meydanlarda, alanlarda, kenar mahallelerdeki insanlar için yaptım bu şarkıları. Elbette ki yattaki, kattaki insanlar da dinleyecekler. Ama ben gidip gazinoda böyle şarkı söylemeyi sevmiyorum.